Merhaba. Bugün de akvaryumumuzda balıkları besleyeceğiz. Bakın salam attım. Paku'da bir müdahalede bulundu. Astronotlarımızın ağzı falan dolu. Şurada büyük bir salamımız var. Hmm. Şu an siz beni izlediğinizde sabah e, pazar gününün on bir elli biri. Yani sabah daha. Akşam falan değil. E, akvaryumumuz bir metre boyunda. Gördüğünüz gibi bayağı büyük. Bir, bir, bir metre. Evet. O hobalak salamlarımızı attık gördüğünüz gibi. Kuru kafamız da burada. Şurada gördüğünüz gibi upuzun bir vatozumuz var. Evet. Paku'nun boyu kırk beş santim rahat açtı. Bir cetvelden falan daha büyük. Emin olabilirsiniz. Şöyle elimi koyayım hatta. Gördüğünüz gibi. Elimden büyük açıkçası. Çok güzel oldu. Akvaryumumuzu da dün temizledik arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden temiz. Bakın hatta şöyle yandan, yandan göstereyim. Çok temiz bir akvaryum. Birazcık sarı, kusura bakmayın. Artık o kadar da olacak. Dip çekimle bu kadar oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilir, videoma like atabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.